Ee, yani biz her sabah aslında bir gözaltı haberiyle, bir tutuklama haberiyle ve e, bir şekilde hukukun veya medyanın veya başka bir şekilde iktidarın e, elindeki argümanları kullanarak toplumu, siyaseti, ekonomiyi baskıladığı süreçleri izlemeye başladık ve son iki üç aydır, dört aydır hemen hemen böyle günler geçiriyoruz. Milletimiz de bu yaşanan süreçlere artık yeter dercesine çok güçlü refleksler vermeye başladı. Bu reflekslerin bir ayağı da bu son işte dün itibariyle yaşanan boykot süreciydi. Bu bir toplumsal reflekstir ve milletin satın almama özgürlüğü vardır. Milletin satın alma özgürlüğünü elinden alanlar millet satın almıyorum dediğinde bu sefer ayağa kalktılar, dediler ki nasıl satın almıyorsun? Toplum satın alma özgürlüğünü zaten yitirdi. Hani boykot hak mıdır, yasal mıdır, şu mudur, bu mudur diye konuşuyoruz. Bunu bir kenara bırakalım. Boykot yapmayalım. Türkiye'de boykot yapmayalım ve bütün millete şu çağrı yapalım. Yarın herkes bütün parasını harcasın. Ya milletin parası yok ki harcasın. Yani yarın herkesi para harcamaya davet etsek zaten sadece yarın harcayabilir. Ertesi gün <laughs> yine mecburi bir boykotu yapmak zorunda kalacak. Toplumun gelir düzeyi ve alım gücü ortada. Milletimiz gerçekten ümüğüne çökülmüş, boğazından sıkılmış, nefes alamaz vaziyete getirilmiş ve o artık son çırpınışlarını yaparken boğazını sıkan da diyor ki hayır kardeşim öleceksin, hiçbir tepki vermeni istemiyorum. Ya nasıl tepki vermesi? Yani bu can havliyle verilen bir tepkidir aslında. Boykot yapıyor diye sanatçıyı diziden atıyorlar.
Evet.
Boykot yapıyor diye diziden atıyorlar. Sonra bir başka sanatçı ona destek oluyor diye onu diziden atıyorlar. Sonra bir başka sanatçı ona destek oluyor, onu da diziden atıyorlar. Yani günün sonunda T R T'de hepimizin kanalında Rasim'le Cem dizi çekecek. Adını da <laughs> Yıkılış A K P koyarlar. <laughs> Sonuçta biz onu da izlemeyeceğiz. <clears throat> Yani günün sonunda <clears throat> onu da izlemeyeceğiz, bir vasat olacak. Yerli ve milli markaların boykot yapıldığı iddiası dolaşıyor da soframızdaki domatesin tohumunun gübresinin yerli ve milli olup olmadığının tartışıldığı bir ortamda boykot ettiğiniz herhangi bir firmanın ne kadar yerli ve milliliğiyle bahsedebilirsiniz? Yani böyle bir şey zaten bırakılmadı ki. Mevcut iktidar Türkiye'deki bütün yerel güçleri, Türkiye'nin bütün kendine ait kaynaklarını ve güçlerini yurt dışından belli firmalara taşere etmiş vaziyette. Bugün Türkiye'nin birçok yerinde elektrik faturası ödüyorsunuz. O fatura dönüyor dolaşıyor Alman firmasının cebine giriyor. Dönüyor dolaşıyor İngiliz firmasının cebine giriyor. Bunların, bunlara varıncaya kadar bizim enerji hürriyetimizi dahi yurt dışında firmaların güdümüne veren bir iktidar Bugün herhangi bir firmanın alışverişinin kesilmesine yerli ve milli markalara boykot yaparak milli ekonomiye darbe vuruluyor denemez, diyemezler. Türkiye'deki en temel problem şudur. Şu anda hukuki açıdan yaşandığına baktığımızda iki tane hukuk uygulanıyor. Bir iktidar yanlılarının hukuku var. Bir de muhaliflerin hukuku var. İktidar yanlılarına uygulanan hukuk AİHM kararlarının fersah fersah üzerinde. Ya öyle bir hukuk ki AİHM buraya yetişemiyor. Hani ne deriz? Suç kanıtlanmadığı sürece lekelenmeme hakkı dediğimiz kişiyi siz fail olarak ortaya koyamazsınız, cezalandıramazsınız. Suç yüzde yüz olarak kanıtlanmalı. Bu iktidar tarafında yüzde bin olarak kanıtlanmalı. <laughs> Bunun suçlu olduğuna <laughs> karar vermemiz için. Ama dönüp muhalife baktığımız zaman bir Orta Doğu hukuku bile işlemiyor. Bir Orta Doğu hukuku bile işlemiyor. Bunlar lekelenmeme hakkına sahip, şüpheli diye anacağız. Mahkeme kararları, kararlarını verecek. Ya benim lekelenmeme hakkım varsa bu hakka bütün iktidar tarafının saygı duyması lazım. Ama yalanlarla, uydurmalarla, dedikodularla, fitnelerle hepimizi lekeleyen bir yapı var karşımızda. Suçlu olmadığımızı bildiğimiz halde. Dolayısıyla hepsi ağza pelesenk olmuş ama hiçbiri uygulanmayan şeyler. İktidar tarafına çok farklı bir hukuk uygulanıyor. Ya üç tane milletvekili bir partiden istifa ettirildi. Bütün medyada yer aldı.
Evet.
İstifa sebepleri, istifa ettirilme sebeplerinin altın kaçakçılığı olduğu yazıldı, çizildi. Bir tek soruşturma gördük mü? Görmedik. Ama sosyal medyada bir troll tweet attığı zaman soruşturma geçiriyorsunuz. Ve bu soruşturmaların yaşanmadan önce, bu tutukluluklar yaşanmadan önce gazetecilerin bunları medyada konuştuğunu görüyoruz. Ya şimdi kim bana bahsedebilir adil yargılanmadan? Kim bana bahsedebilir Türkiye'de gerçek bir hukuk düzeninin hala hayatta olduğundan? Kim bana bahsedebilir Türkiye'nin anayasal bir düzende işlediğinden? Kim bahsedebilir?